Bu bir tümce ama sevgide ayrılık yoktur dediğimizde ince maddelerin özlerle hareketinde ayrı gayrı yoktur anlamı çıkar. Nerede bu? Dünyaya ait bir laf mı? Sevgide ayrılık yok. Edebi olarak bir uyumu var ama gerçekliği ayrılık olmaması için aynı olası hareket biçimini hepimiz tamamlıyor olmamız gerek. Kendi bireysel özgün yapımıza göre. Bunu tamamladığımız an ayrılığın olmadığı bir doku oluşturuyoruz. Taşından, toprağından, havasından, suyundan, elementinden ne varsa sırada ışığı kendi içinde almış ve perdeleyen, gizlenmiş enerjiyi, gizlenmiş ışığı saklayan ne varsa gerçeklik. Yani gizlenmiş ışığın ve enerjinin olmadığı bir düzenden bahsediyoruz. Çünkü başta konuştuğumuz artık dualitik bir karşılaştırma, bir muhasebe edimi yoktur bu noktadan sonra.